Merhaba sevgili arkadaşlar, Ramazan bitti. Bayramın da bugün artık son günü. Bayram sonrası nasıl bir çalışma yürüteceğiz? Tekrarlarımızı nasıl yapacağız? Günlük, haftalık, aylık tekrar, özellikle bu konuların tamamını bitirenlere birkaç örnek program sunalım. Ayrıca arkadaşlar nasıl bir yol izlememiz gerektiğini, özellikle lisansların artık son 3 ayı. Bakın bu 3 ayda koşanın kazanacağı, artık depar atmamız gereken bir döneme girdik. Hep ne diyorduk biz? İşte bundan 6 ay önce, 5-6 ay önce çalışmaya başladığınızda önce adım adım yavaş yavaş planlı bir şekilde gideceksiniz. Tıpkı bir maraton yarışı gibi son düzlüğe geldiğinizde depar atacaksınız demiştim. Şimdi gevşemeyen, şimdi bırakmayan, şimdi işte o deparı atan, o bir bakıma son düzlüğe sağlam bir şekilde giren sınavda başarılı olacaklar arkadaşlar. Bu zamana kadar vazgeçen vazgeçti zaten. Hani vazgeçenlerin büyük bir kısmı. Ama çoğunu halletmiş, işte konuları henüz yarım olanlar veya tamamını bitirmiş olanlar da bir gevşemeye sakın uğramasın. Şimdi bazıları diyor ki hocam bitirdim ben hepsini. Tekrar ettim, şöyle güzelce hepsini çalıştım. Sevgili arkadaşlar işte tek tek herkesin ne yapacağını şimdi söyleyeceğiz. Öyle ben bitirdimle olmuyor. Artık pratik yapacağız. Hangi adımları izleyeceğiz? Dersler bitti. Bugün konularını büyük oranda bitirenler için konuşuyoruz. Dersler bitti. Her dersin konuları yazılı mı? Var mı elinde? Veya herkes her dersin konularını bitiyor, biliyor. Örneğin tarihin konuları işte Türk tarihi, Türk İslam, Osmanlı siyasi, Osmanlı kültür medeniyet, inkılabı da 1, 2, 3 diye bölebilirsiniz. Çağdaş. Şimdi arkadaşlar bunlar bir kağıtta yazılı olacak ve sen diyeceksin ki ben Türk tarihini konuyu bir bitirdim. Bir de tekrar ettim 2 kere. İşte Türk İslam'ı 1, 2. Fakat daha yeterli olmadığımı düşünüyorum. Bir kez daha tekrar edeceğim. Hani bu şekilde işaretler koyacaksınız, planlayacaksınız. Ve arkadaşlar dikkat edin. Kesinlikle bazı öğrencilerimden en çok gelen sorulardan biri. Hocam ben tarihi baştan sona bitirdim ama hala soru çözüyorum. 30 soruda 15 tane yanlış çıkıyor. Sevgili arkadaşlar artık tekrar edeceksin. Temelini yaptın, aslında biliyorsun. Ama soruların farklı geliş modellerini görmek için bol bol tekrar, günlük, haftalık, aylık tekrarların olacak. Kesinlikle arkadaşlar planlamanızı derslerin ana konularını bir kağıda yazarak yapın. Kaç kez konuyu tekrar ettiğinizi görün. Böylece hem hangi konuları kaç kez tekrar ettiğinizi planlı bir şekilde görmüş. Ayrıca çok önemli olan, daha çok soru gelen yerleri, diyelim ki diğerlerini 2 kere tekrar ediyorsunuz, 4 kere tekrar edersiniz. Bunlara dikkat edin. Yine arkadaşlar her konuyu en az 2 kere tekrar edin.
Her konuyu en az 2 kere. Bazı önemli konuları 3 kere. Bakın yapamıyorsan 4 kere bir daha yap. Kesinlikle tekrar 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 arkadaşlar. Hatta ben ısrarla daha önce program yaparken ne diyordum? Diyordum ki arkadaşlar, bir konuya başlarken önce bir 15 dakika önceki konuyu tekrar et. Aynı şeyi biz okullarda da mesela uygularız. Öğrencilere ısrarla söyleriz, öğrencilerimize. Deriz ki 10 dakika bir işte tarihte bugün Gazne Devleti'ni işleyeceksen 10 dakika önce bir Karahanlı Devleti'ne bak gibi. Bir de en son gün sonunda gün boyunca yaptıklarınıza çalışın. Bir yarım saatte olsa 15-20 dakikada olsa onlara bir göz atın. Genel olarak ya ne yaptınız? Bu nedir biliyor musunuz? Aynı konuyu 2 kere 3 kere görmektir. Öğrenmektir arkadaşlar. Gerekirse bazılarını 3 kez, 4 kez tekrar edeceksiniz. Bunun başka kaçar yolu yok. Sevgili arkadaşlar, neyi ne zaman bitireceksin? Bakın, ister konuları tamamen bitirmiş olun, ister konularınızın bir kısmı daha duruyor olsun, neyi ne zaman bitireceğini planla. Bir kere konuları yarım olanlar Haziran'da konularını bir tamamlamaya çalışsınlar. Bitirsinler artık. Sakın gevşemesinler bakın. Konularını tamamen bitirenler ise dikkat, hangi dersi ne zaman, hangi dersin hangi konusunu ne zaman tekrar edeceğini hemen planlasın. Haftalık mı yaparsınız planı? 2 aylık mı yaparsınız? 3 aylık mı? Bilmem. Ama arkadaşlar mutlaka neyi ne zaman bitireceğini planla. De ki mesela ben Türk ve Türk İslam tarihlerini Haziran 1'den 6 Haziran'a kadar Haziran'ın ilk haftasında bitireceğim. Bak bu şekilde bir plan. İşte coğrafyadan şu konuyu Haziran'ın ilk haftasında tekrar edip bitireceğim. Tekrarını bitireceğim. Bunlar kesinlikle arkadaşlar planlı olmalı. Yoksa ben işte şunu yavaş yavaş tekrar edeyim, bunu yavaş yavaş tekrar edeyim, elime alınca bunu yapayım. Böyle olmuyor. Mutlaka birinci hafta tarihin birinci konusu, ikinci konusu. Birinci hafta coğrafyanın birinci konusu, ikinci konusu. İşte Türkçenin şu konusu gibi planın olsun. Hatta günlük artık konuları tamamen bitirdin. Hedef koyacaksın. Bir kere arkadaşlar konularının tamamını bitirenler günlük Haziran için kendine şu hedefi koysun. 200 soru bandını geçecek. Bakın 200 soru bandını. Temmuz'da ben sizden 300-400 soru bandı isteyeceğim. Günlük 300-400 soru çözün diyeceğim. Ağustos'ta diyeceğim ki artık son ay. Bakın 6 Eylül'e bir ay kaldı. Ağustos'ta diyeceğim her gün 500 soruyu geçin. Zorlayın artık çünkü daha çok soru çözeceksiniz. Şimdi hiç olmazsa Haziran'da biraz daha konu tekrarları yapacaksınız. Dolayısıyla soru çözmeye çok vaktiniz kalmayacak. Bunlar önemli arkadaşlar. Neyi ne zaman bitireceksin kesinlikle planla. Bakın burada plan örnekleri var.
Soruları tekrar tekrar çöz. Tekrar yaparken. Özellikle arkadaşlar sayısal bir matematik sorusunu defalarca çözümü kapat çöz. Defalarca çöz. Ve şimdi ben özellikle işte bazı öğrencilerimden de duyuyorum, sosyal medyada da duyuyorum. Video desteği gereksiz, video izlemek gereksiz diyenler var. Arkadaşlar bakın çoğunuz evden çalışıyorsunuz bu süreçte. Dershaneye gitmiyorsunuz ve birçok derse yabancısınız. İşte bir beden eğitimi öğretmeni 6-7 yıl belki 10 yıl hayatında tarih görmemiş, matematik görmemiş. Bunların mantığını anlaması için birinin anlatması lazım. Sadece kitaplar yetmez. Kitap düz cümleyi yazar geçer. Sana bağlantıyı kurmaz, analiz yapmaz. Bu yüzden video desteği alın. Anlamadığınız konularda açın. Hocayı bir daha dinleyin. Birçok dersten farklı farklı hepinize hitap edebilecek hocalar var. Mutlaka arkadaşlar. Özellikle sayısal derslerde gerekirse soruları tekrar tekrar çözeceksiniz, video desteği alacaksınız. Bakın genel kültür, eğitim, alan gibi derslerde ise soru çözerken şunu kesinlikle yapın. Örnek, eğitim sorusu çözüyorsunuz. Eğitimde ÖYT sorusu çözüyorsunuz. ÖYT defterinizi alın yanınıza koyun. Konu çalıştığınız defteri, hani kendi notunuzu ya da takip ettiğiniz kitabı alın yanınıza koyun. Soruyu çözerken aa bu neydi? Aç bak. Aa bu neydi? Aç bak. Şimdi diyor ki bazı arkadaşlar hocam böyle olunca kopya çekmek olmuyor mu? Arkadaşlar kopya çekmek değil. O an soru üzerinde hemen konuya bakarak öğrenme. Gerekirse onu doğru kabul etme. Gerekirse 30 sorudan 10 tanesini bilerek çöz. 15 tanesini defterden bakarak çöz ama ilk başlarda, ilk tekrarlarda bunu yapmak zorundasın. Tarihte yapacaksın, coğrafyada yapacaksın, vatandaşlıkta yapacaksın, özellikle eğitim derslerinde yapacaksın. İşte bu ÖABT'ciler birçok alanda yapacaklar. Mesela, özellikle ezbere dayalı derslerde. Arkadaşlar hangi dersin sorusunu çözüyorsan o dersin defteri ya da çalıştığın konu kitabı yanında olacak. Bakacaksın. Bu kopya değildir. Ve sınava kadar bakma hakkınız var. Zaten denemelerde bakmayacaksınız. Kendinizi ölçeceksiniz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu taktiği mutlaka yapın. Soru çözerken defterini yanına al. Bunu unutmayacağız. Not alma ve göreceğin yere asma. Bu da özellikle sözel derslerde geçerlidir. En çok da tarihte geçerlidir arkadaşlar. Bir şeyi anlamıyorsun ya, kavram. Israrla anlamadın. Mesela bu şey var. 17, 18, 19. yüzyıl ıslahatları, bunların karşılaştırması. Arkadaşlar yaz bir deftere veya 2. Mahmud'un yaptığı ıslahatlar. Bir türlü deftere defalarca baksan da anlamadın mı? Onu küçük bir kağıda yaz. Birçok kişi artık bunu uyguluyor arkadaşlar. Sürekli gördüğün bir alana, ders çalışma alanına as.
Ona birkaç defa, 3 defa, 5 defa baktığında artık neyi nerede bulacağını öğreneceksin. Bu taktiği de mutlaka uygula. Bir de arkadaşlar eksiklerinizi not alın. Soru çözüyorsunuz. Bir konu geçti. Mesela Kıpçaklar konusu geçti tarihte. Kıpçakları hemen bir not al. Ben de buna bir bakayım de. İşte akşamki tekrarda mı bakarım? Veya hemen bu soruları bitirince biraz sonra mı bakarım? Ama bir bak ona. Nokta çalışma. Ne diyordu Erkan Hoca bunlar için? Kriminal ya da klinik çalışma diyordu. Klinik çalışma. Nedir klinik çalışma? Tek nokta üzerinde çalışma. Hani bütün Türk tarihini sana tekrar et demiyorum. Kıpçakları hatırlamıyorsun. Kıpçaklara bir bak. Bu klinik çalışmadır. Soruları da kriminal çöz diyordu anlayana kadar. İyice o soruyu çöz. Bakın defalarca çöz gerekirse mantığını öğren. Arkadaşlar ezber günü kurtarır. Anlamaya çalışın. Bu bütün dersler için geçerlidir. Ben biliyorum kibrine sakın düşmeyin. Düşen arkadaşlar var. Özellikle bana yazan arkadaşlar. Hocam ben bütün konuları bitirdim. Eyvallah. Çok güzel. Diyor ki benim matematiğim çok iyi. O yüzden artık matematik çözmeme gerek yok. Arkadaşlar hemen size bir örnek vereceğim. Rahmetli İsmail Hakkı Uzunçarşılı. Tarihçiler, sosyalciler özellikle bilir. Ordinarius profesör. Osmanlı'nın son dönemi ve Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde yaşamış, milletvekilliği de yapmış çok önemli bir Osmanlı tarihçisi, bilim adamı. Arkadaşlar o adam da çok iyi biliyordu. Bakın çok iyi biliyordu. Ama her gün gidip arşive, kütüphaneye ders çalışıyordu. Her gün 89 yaşında öldüğünde İstanbul'da arşivdeydi. Arşivde masaya başını koymuş ölmüştür. Bakın her gün çalışıyordu. Yani bir konuyu çok iyi bilebilirsiniz, dahi olabilirsiniz. Dahiler de her gün çalışıyor. Hatta bunu söyleyince hemen Aziz Sancar geliyor aklıma. Yanlış hatırlamıyorsam bir Aziz Sancar bir röportajında demişti ki ben dahi ya da zeki, zekamla gelmedim, çalışmamla geldim demişti. O yüzden sakın arkadaşlar ben biliyorum kibrine düşmeyin. Soru çözmeye, çalışmaya devam edin. Evet, matematiği bilebilirsin. Matematikte birçok kişiden iyi olabilirsin. Ama soru çözmezsen sınavda gelecek soru tarzlarına hakim olamayabilirsin. Bildiğin şeyi yapamayabilirsin. O yüzden ben biliyorum kibrine düşmek yok. Bildiğinizi düşündüğünüz derslerde de soru çözmeye, tekrarlar yapmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Sakın unutmayın. Sadece deneme yetmez. Şimdi bazı arkadaşlar bu konuda çok ısrarcı. Hatta benim bazı öğretmen arkadaşlarım bile hocam diyor bana, rehber hocam dedi ki her gün deneme çöz. Arkadaşlar lisanslar için 3 ay var. Orta öğretim ön lisanslar için 4 aydan fazla bir süre var henüz.
Şimdi her gün deneme seni kurtarmaz. Ha neden kurtarmaz her gün deneme? Hatta bu TYT'ciler, AYT'ciler için de öyledir. Şimdi tarihte, hep tarihten örnek veriyorum, doğal olarak tarihçi olduğum için kusura bakmayın. Tarihte Türk tarihinden bir ya da iki soru geliyor. Sen her gün deneme çözdün. Bu ne demek biliyor musun? 30 günde bir ayda her gün tarihten, Türk tarihinden toplam 30 soru görmek demek. Yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Sen Türk tarihini bu 30 soruyla tekrar etmiş olmuyorsun. Hadi o çözdüğün denemelerde tamamıyla hiç olmayan bir şeyi sordu. Farklı bir yerden sordu. 30 tane çözdüğün denemenin hepsinde diyelim ki diğer bütün alanlar olmasına rağmen Uygurlarla ilgili hiç soru yoktu. Sen Uygurları tekrar etmemiş oldun. Arkadaşlar bu yüzden sadece deneme size yetmez. Her gün deneme şu an için olmaz. Son 30 gün yapın arkadaşlar. Bakın son 30 gün yapın bunu. Ama şu an için ne yapın? Cumartesi, pazar sadece lisans, GKG'ye, ön lisans ya da orta öğretimler tamamen bitirenler için konuşuyorum. Bir sabah bir öğlen deneme çözersin. Haftada 4 tane çözersin. Temmuz'da bunu haftada 10'a çıkartırsın. Ağustos'ta bunu haftada 4'e 5'e çıkartırsın Temmuz'da. Ağustos'ta her güne bir tane koyarsın, 7'ye çıkartırsın. Arkadaşlar ortalama 50-100 deneme görün. Ama bazı arkadaşlar yok 250 deneme, yok 500 deneme. Tamam, çözebiliyorsan çöz. Ama 50-100 deneme sınava kadarki süreçte bizim için yeterlidir. Kesinlikle arkadaşlar ısrarla da söylüyorum. Bakın sadece deneme çözmek tekrarları sağlıklı yapmak anlamına gelmiyor. O denemelerde hiç görmediğiniz bir alandan gidip bir soru geldiği zaman o zaman bakacaksınız, yapamayacaksınız. Onun için arkadaşlar konuları sıralı bir şekilde soru bankalarından tekrar etmek önemlidir. Rahat olmayın arkadaşlar. Rahat olmayın. Bakın bayram birkaç gün bayramınızı yaptınız. Büyüklerinizle işte mümkün olduğunca bayramlaştınız. Tamam, her şey yerinde güzel ama artık rahat olmayın. Ben konuları bitirdim diye de rahat olmayın. Bir dağınıklıkları toplayalım. Evet, konuları bitirmiş olabilirsin. Ama bazı konuları iyi anlamışsındır, bazılarını anlamamışsındır. Onları bir toparlayalım. Kendimize bir plan yapalım. Her zaman ne diyoruz? Önemli olan ne? Çok soru çıkan yerleri tekrarda biraz daha öne almak. Mesela Osmanlı'dan daha çok soru çözmek. Mesela Osmanlı'da da 19. yüzyıldan daha çok soru çözmek. Oraları daha çok tekrar etmek. Çünkü hem daha kalabalık konular hem daha çok soru gelen konular. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi güncel. Yine bu güncelde Israrla daha önceki programlarımda da söylememe rağmen hala sıkıntı yaşıyoruz. Arkadaşlar, güncel özel olarak çalışılabilecek bir ders değildir. Şimdi güncelden 6 soru geliyor ya. Bu zamana kadar güncelle ilgili gelen sorulara dikkat ettiğinizde bu soruların %20 ile %50 arası zaten tarihle iç içe. Yani tarih çalışırsanız aslında güncelin yarısına çalışmış oluyorsunuz. Özellikle de bu çağdaşa. Ve ben size zaten 48 sayfalık, hani biraz çok gibi görünüyor ama pratik çağdaş notları hazırladım, sundum. İsteyenlere maille yolladım. O yüzden şu güncele bir kafayı takmayın. Ne yapacaksınız güncelde? Güncelde yapacağınız şu. Ben mesaj yolladım güncelle ilgili bir şey. Al bir yere yaz. İnternette bir konuya rastladın. Yeni bir konu. Al bir yere yaz. Güncel defteri tut bir. Hani önemli gördüğün şeyleri bir defterin sonuna, arkasına, birkaç sayfasına falan yaz. Not al. Ne zaman lazım bu? Son bir ayda bunu birkaç defa okursun. Bakın. Aa, ben bugün özel gün. Şimdi piyasa da maalesef bizi yönlendiriyor ister istemez. Yok işte güncel kitapçıkları basıyorlar. Güncel kitabı basanlar var. Arkadaşlar, doğru bir yöntem değil. Güncel özel bir çalışma değildir. Yarısı tarihtir. Tarihi sağlam çalışırsan günceli de çalışmış oluyorsun. O yüzden uygulayacağınız takdir bir yere not almak. Arkadaşlar, mantık. Bakın mantık, sözel sayısal mantık. Mutlaka sözel sayısal mantık çözümü yapın. Her gün mü olur, iki günde bir mi olur? Özel sözel sayısal mantık çalışması yapın artık. Arkadaşlar, çünkü bu bütün diğer derslerde soru çözmeye de yansıyor. Kolay anlamaya yansıyor. Kesinlikle bunu unutmayın. Sözel sayısal mantık sorusu her gün birkaç tane olabilir. İşte bir gün sözel mantık çözersin iki tane, bir gün sayısal mantık çözersin. Bu çalışmaları da yap. Şimdi çıkmış sorular bir de piyasada bu çıkmış sorular işte ÖSYM'nin son 40 yılda özellikle tarihte benim başımın belası diyeyim bazı sorular var. Bakın arkadaşlar, bir orta öğretimci, bir ön lisansçı, bir GKGY lisansçı için TODAİE dediğimiz kurum var ya, kurum sınavında çıkmış bir ekonomi tarih sorusu bizim için çok önemli değildir. Abartıdır. Tamam, çıkmış soruları çözün ama son 5 ila 10 yılı çözün. 30-40 yıl önceki bir tarih sorusunu çözmeyin çünkü tarihte de yeni bulgulara, yeni bilgilere göre değişen bilgiler var. Şimdi 30 yıl önceki bir soruyu çözersin, 30 yıl önceki bir soru senin bugün ola ki çıkar bir soruyu yanlış yapmana neden olur ki yazıktır. Son 5-10 yıl çıkmış sorular. Sen KPSS'ci isen özellikle KPSS sorularına yönel.
Bütün kurum sınavlarını çözeceğim diye bir mantık yok. Mesela bir KPSS'cinin TODAİE kurum sınavının sorularını çözmesinin mantığı yoktur. Onu muhasebeciler, iktisatçılar, işletmeciler çözmeli. Hani o kurum sınavına girenler çözmeli, alancılar. Özellikle A grubu dediğimiz. Onlar çözmeli arkadaşlar. O yüzden bu sorularda biraz seçici olun ama çıkmış sorularda çok önemli. Özellikle ÖABT'ye girecekler. Bakın ÖABT'ciler. Tarihçi, edebiyatçı, matematikçi, kimyacı, fizikçi, biyolojici aklıma gelenler bakın. ÖYS, hani eskiden öğrenci yerleştirme sınavıydı ya, şimdiki adı LYS. Pardon AYT. Yerleştirme sınavı. Yani ÖSYM'nin üniversite yerleştirmesindeki ikinci sınav sorularını mutlaka çözün. Bakın matematikçiler de. Matematik ÖABT'de gelen sorular o AYT sorularına çok yakın. Tarih ÖABT'de gelen sorular o AYT sorularına çok yakın arkadaşlar. Kesinlikle bu önemli. Edebiyatçılar, bakın aklıma gelenler sayıyorum. İkinci sınav soruları. ÖSYM'nin üniversiteye hazırlıkta eskiden ÖYS'ydi. Şimdi AYT, onları mutlaka çözün. Disiplin arkadaşlar, disiplini bırakmayacağız. Disiplini bıraktığınız an, koşmayı bıraktığınız an kaybedersiniz. Biz kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Biz bu kalan süreyi en verimli şekilde kullanacağız. Bir de arkadaşlar derslerde lütfen 50 dakika 10 dakika kuralını uygulamaya çalışın. Yani sizin de bir canınız var ya. Hani ben oturdum 3 saat boyunca masada oturdum hiç kalkmadan ders çalıştım. Ne kadar verim aldım? 50 dakika sonra bir kalk, bir su iç, bir çay iç, bir kendine gel, bir teneffüs yap, şöyle bir dolaş. Genelde 50 dakika 10 dakika kuralını uygulayın. Şimdi bazı eğitimci arkadaşlarımız mesela Pomodoro taktiğini falan uygulayın diyor. 25 dakikaya 5 dakika 10 dakika. Şimdi ben genelde yetişkin insanlar için bu taktiği pek tavsiye etmiyorum. Hani tamam bir lise öğrencisi ya da ne bileyim bir özellikle ortaokul öğrencisi bu taktikle ders çalışabilir. Kendi dikkatini vermesi açısından. Ama biz artık bizler yetişkin insanlarız. Bizler Pomodoro taktiğini biraz daha geçtik. Oturduğumuz zaman 50 dakika dikkatimizi vererek çalışabiliriz. İşte arkadaşlar bunlar önemli dedik. Bakın bunlar önemli. Vazgeçmeyeceğiz. Çalışacağız. Şimdi tekrar programlarında ben şöyle 3 tane örnek yaptım. İşte lisans, ön lisans, orta öğretimlerin uygulayabileceği bir tekrar programı. Sevgili arkadaşlar, bakın ben bu programları yapıyorum ya, bunları kendinize göre ben size mantığını veriyorum. Hedefler belli. Kendinize göre güncelleyin bunları. Şimdi bir kere her gün paragraf dil bilgisi 20-30. İşte matematik 20-30 soru çözün.
Bu nedir? Hem Türkçeyi hem matematiği böylece tekrar etmiş olursunuz. Arada da bir 2-3 saatlik uzun GK işte GK1, GK2 şeklinde bölebilirsiniz. Buradaki GK'ya tarih dersiniz, buradaki GK'ya coğrafya dersiniz. Veya bazıları diyor ki hocam ben bölmeyeyim, bugün tamamen tarih çalışayım. Tamam. 4 saatin üstüne pek çıkmamak kaydıyla. Bakın 4 saat verimlidir bir gün için, bir ders için. Ama 4 saatin üstü biraz verimsizdir. 4 saat bugün tarih çalıştın. Bugünkü GK'da 4 saat coğrafyayı tekrar ettin. Bugünkü GK'da işte 4 saat vatandaşlığı tekrar ettin gibi. Ama şunu yapın. Bu haftalık program ya. Arkadaşlar mutlaka şunu yapın. Haziran 1. hafta. Ben tarihte şu konuyu bu hafta bitireceğim. Coğrafyada bu konuyu bitireceğim. Vatandaşlıkta bu konuyu bitireceğim gibi hedefleri belirleyin. İkinci hafta işte tarihin şu konusu. Planı öyle bir yapacaksın ki Haziran'ın sonuna geldim mesela 4 hafta sonunda ben tarihi baştan sona tekrar etmiş oldum. Temmuz'da gerekirse başa alacağım. Soru çözeceğim. Ve tekrarlarda arkadaşlar yeniden yeniden not tutmak mantıklı değil. Yeniden yeniden konuyu baştan çalışmak mantıklı değil. Ne diyoruz? Klinik çalışma. Ne diyoruz? Az konu çok soru. Soru tekrarı. Ve soru çözerken ne yapıyorsunuz? Açıyorsunuz konu defterini yanınıza koyuyorsunuz. Soruda gördüğünüz bir bilgiyi hemen anında oraya bakıyorsunuz. Bu anında öğrenmedir. Bir de arkadaşlar her günün sonuna mutlaka tekrar koyun. Artık 15 dakika mı olur, yarım saat mi olur, bir saat mi olur? Şimdi ben bunu buraya koydum. Hocam bu zaten tekrar programı. Tekrarın tekrarı mı? Arkadaşlar öğlen gibi tarih çalıştım diyelim. Tarihte Türk tarihi çalıştım. En son günü kapatırken gün boyunca yaptığın çalışmaların raporunu burada tut. Raporunu tut. Ben 200-250 soru çözmüşüm. Tarihten şu konuya, coğrafyadan şu konuya çalışmışım de. O konulara tekrar bir bak. Bu çok önemli arkadaşlar. Tekrar bak dediğim ne biliyor musunuz? 3-4 sayfa işte tarih, Türk tarihine bakmışım notlarından. 10 dakikanı alır. Yani şöyle sayfa sayfa. Aa ben şu başlıklara baktım. Bak ben şunu anladım. Ben Kırgızları anladım. Ben Köktürkleri anladım. Yapacağım bu. O bakma senin beynine böyle yerleşmeye çalışan bilgiyi tam yerine oturtuyor. O tekrar. İşte bunlar çok önemli. Ve mutlaka haftada bir. Şimdi konularınız özellikle yarımsa diyelim ki pazar günü. İsteyen istediği güne koyabilir arkadaşlar. Birkaç saatlik hafta boyunca ne yaptığının tekrarına bir bak. Ben hafta boyunca ne yapmışım ya, şu raporlarımı bir gözden geçireyim de.
İşte arkadaşlar yapacağınız program bu. Bunlar tekrar programları. Bakın GKGY eğitim ÖABT'cilerde dengeli bir çizgi yapmaya çalıştık. Mesela yarısını GKGY ve eğitim derslerine, diğer yarısını alan derslerine ayırdık. Arkadaşlar alan son güne kadar çalışılacak. Ve denemelerde de arkadaşlar denemeleri gününde ve saatinde çözmeye çalışın. Mesela sabah 9.30'daysa sınav, sabah 9.30'da GKGY denemesini yapın. Öğleden sonra eğitim denemesi var. Eğitim sınavı var normalde. Siz öğleden sonra saatinde eğitim denemesini yapın. Çünkü artık dakika tutmaya, sınav saatlerine alışmaya da başladık. Daha doğrusu başlamamız gerekiyor. Kesinlikle bunlar önemli. Ve arkadaşlar özellikle süre sıkıntısı çekenler var ise lütfen, lütfen soruları artık dakika tutarak çözün. Artık bunu da halletmemiz gerekiyor. Bu da önemli bir metot. Yine aşağıda GKG'ye bu işletme, iktisat, hukukçular vesaire var ya, onlar için bir örnek program. İşte ben burada alan 1, alan 2 şeklinde belirttim. Adam şöyle yapabilir öğrencimiz. Alan 1'e diyelim muhasebe tekrarını yapar. Ertesi gün iktisattan işte bir konuyu tekrar eder. Ertesi gün yine alan 1'de muhasebeyi bitirir. Der ki kendine hedef koyar. Ben ilk hafta muhasebeyi bitireceğim. İkinci hafta iktisadı bitireceğim. Üçüncü hafta şunu bitireceğim gibi mutlaka hedefleriniz olsun. Ve tekrarları unutmayın arkadaşlar. Ne diyoruz? Başarı inancın zaferidir. Ve biz başarmak için bu yola çıktık. Kendimize elbette hayal kuracağız. Bakın hayal kuracağız ama hayal satmayacağız. Hayal satmak ne demek? Hayalin peşinden gitmemek demek. Kendini hayal kurar. Herkes hayal kurar. Bakın herkes hayal kurar. Ama arkadaşlar olabilecek şeyleri, bakın olabilecek şeyleri düşünelim. Onların hayalini kuralım. Nedir olabilecek? Çalışırsan olur. Hiç kimse gelip de sana sınav sorularını verip de büyük bir başarı göstermeyeceksin. Kesinlikle arkadaşlar. Başarı inancın zaferidir. Mutlaka kendinize inanın öncelikle, kendinize güvenin. Hoş kalın, hoşça kalın, çalışmaya devam edin.